Ferit, oğlum sen çürük çıktın lan. He? Vallahi bak çok dayanıksız çıktın ha. Oğlum ben senin gözünün önünde vurulmadım mı? He? Benimki çok daha feci bir olaydı ama hiç böyle yatak döşek yatmadım ha. <laughs> Sen çürük çıktın. <laughs> Ama tipini ben öyle hemen toplayamamıştım kendimi. Yüzüne kan gelmiş koçum benim.
Tabii yani şimdi Kazım Baba senin vurulmanın yanında. Ne ki? Laf. <laughs> Hep yanımdaymışsın ama sağ olasın. Seyran söyledi.
Ne demek la? Oğlum biz kötü gün nedir bilirik Ferit Efendi, bilirik. Bak aç kulağını beni iyi dinle. Bak ne demişler? Akraba akrabayı atmış, yar başında tutmuş.
O ne?
Bak bir daha diyeyim. Akraba akrabayı atmış, yar başında tutmuş. Yani ne demek oluyor bileyim? Senin bu Korhanların aklı başından gitmiş ya. Ya tutturdular Seyran, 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 Seyran. Neymiş? Ferit Seyran yüzünden vurulmuş değiller.
O ne ya? Seyran hani bir şey dememişlerdi?
Ya he tabi tabi tabi. Ya demez olurlar mı oğlum hiç? Bir yandan deden, bir yandan anan, bir yandan o yengen. Vır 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 ha.
Seyran'ın hiçbir suçu yok. Ben yaptım her şeyi. İnşallah bir ayaklanayım da hepsini halledeceğim. Sen rahat ol.
Ya oğlum ağzın bal yesin la, ağzın bal yesin. He he. Geç şunlarla konuş ya. Ben dedim. Hepsini çektim kenara, tamam mı? Hepsine bir bir ağzıma ne geldiyse söyledim o.
Babam beni nasıl korudu görmen lazımdı Ferit. Böyle var ya herkesi benim için böyle teker teker karşısına aldı.
Ee, Aslan Kazım papam be. Papam be. Helal olsun sana. Helal. Sen şimdi var ya yakıp yıkmışsındır ortalığı. Anlatsana azıcık.
Ya ne anlatayım şimdi, hastanedeki artistlik mi yapayım oğlum?
Anlat ya.
Ya, ya oğlum sen karşında kim var lan? He? Sen beni tanımayın mı oğlum? Karşında Kazım Papam var lan senin. He? Biz koruğu elimizde tutarız. Ataştan da kaçmayız. Bilesin.
Vay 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 be. Özlemişim.